Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız.
Katoliklerin ruhani lideri ve Vatikan Devlet Başkanı Papa Francis, gelecek yıl Türkiye'yi ziyaret etmek istediğini bildirdi. Vatikan'dan yapılan açıklamaya göre Papa, Roma'da kutlanacak Aziz Petrus ve Aziz Paulus dini bayramı dolayısıyla bu sabah Fener Rum Patrikhanesi'nden bir heyeti kabul etti. Papa Franciscus kabulde yaptığı konuşmada gelecek yıl birinci İznik Konsili'nin bin yedi yüzüncü yıl dönümünün olduğunu hatırlatarak İznik'e gitme isteğinden bahsetti. birinci İznik Konsili Roma İmparatoru birinci Konstantinos'un çağrısıyla Hristiyanlıkta kiliseye bağlı bütün piskoposların katılımıyla üç yüz yirmi beş yılında düzenlenmişti. Hristiyanlık tarihi açısından önemli kabul edilen konsilde önemli dini konular tartışılıp karara bağlanmıştı. Papa Franciscus daha önce iki bin on dörtte Türkiye'yi ziyaret etmişti. Türkiye'ye Papa Franciscus dışında iki bin altıda Papa on altıncı Benedictus, bin dokuz yüz yetmiş dokuzda Papa ikinci Leones Paulus ve bin dokuz yüz altmış yedide Papa altıncı Paulus birer ziyaret gerçekleştirmişlerdi.